Hepinize selamlar arkadaşlar. Merhabalar diliyor ve oyunumuza başlıyoruz arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ee, haritamız güzel. Sage oynuyoruz. Eski günlerdeki gibi arkadaşlar, biliyorsunuz zaten.
İleriyi tarıyorum.
Eski günlerde nasıl Sage oynadığımı. Ee, Prime dönemimize tekrardan şöyle bir yavaş yavaş adımlarımızı atalım hocam. Cross'a da biraz alışmaya çalışıyoruz hala.
Şurası.
Ee, Sovacım buradan gösteren yok ama sen bilirsin yine de.
Dolduruyorum.
Sova'ya bir can verelim. Selamünaleyküm. Frenzy almış eleman, arayarak geliyor. Oğlum bunlar nasıl oynuyor lan?
Aleykümselam. Cypher'a gidelim mi? İkisi burada.
Burası.
Ayakta kalan son oyuncu.
Cypher oğlum adam şerifle tarıyor. Bak bak şunların bir oynayışa bak.
Oraya pısmış ya. Görmez.
Yani kill alıyorum. Şöyle bir hafiften gösterelim. İkinci el. Silah çekmeyi düşünmüyorum. Reyna A'da. Ee, B boş gibi gözüküyor.
Görüş sağlıyorum.
B'nin Backside'da var bir kişi.
Şurası.
Ares mi almış gerçekten? Hocam madem Ares falan bir şeyler alıyor, bekle bir saniye.
İyileştiriyorum.
Sana ben bir can vereyim.
Gözlerini kapatalım.
Ya abicim koşma, ben o kadar shift'e boşuna mı basıyorum ya?
Dolduruyorum.
Dolduruyorum.
Neyse. Renacım devam et bro. Öldürmüşler zaten.
Tünelde benim silahım vardı.
Dur gidip şu elemanın ben bir... Aa, Marshall var. Marshall pek etki etmez ama o Ares var. Tamam alır, bedava silah.
Gel gel gel.
Gel çabuk.
Bunda da Ares var. Adam Ion Ares almış.
Hızlı girin.
Üşenmemiş. Harbiden kursun abicim. Ee, ben şuradan Heaven'a çıkayım.
Bir düşman kaldı.
Heaven gözükmüyor. Ha, tamam, elinize sağlık.
Şimdi
B'ye mi girelim? Geliyorum.
Önce adam düşüreceğiz. Önce adam.
Düşmanlar yakında.
Adamlar biliyor galiba hocam. Yani şu an
Bekleyin ve açılsınlar. Bek. Bekle bekle, birini daha alalım. Hep beraber aynı yere girelim.
Iskalamam. Burası
aldık
Tamam gelin gelin A'ya gelin. Hepiniz ya da B B B hep. La B'ye gel lan.
Geliyoruz abi, bir sakin ol ya. Adam biraz agresif hocam.
Bir düşman kaldı.
Agresiflik her zaman iyi değildir.
Senin için.
Ee, Phoenix'cim midden mi geleceksin bebeğim?
Düşman savunan başlangıcında.
Ya hocam bunu ben bir alayım.
Tertemiz.
Ya o değil, ben
Başka türlüsünü mü bekliyorlar?
adam göremiyorum. Bizim takım da çok acayip alıyor yani.
Bu kadar değil.
Hadi alacağız hadi.
<laughs>
Abi bundan önce C S bir altı mı oynuyordun?
Aa, mitte mitte.
Bir de bakalım.
Alır.
Benim açılmam bir gerçi çok doğru değil ama.
Çok iyisin.
Ya orospu çocuğu.
Ne yapıyorsunuz lan?
Spike B'de düştü.
Hakan da istersen al.
Şuradan. Şöyle şuralara baka baka yavaştan.
Solunda operatör var Cypher.
Bir düşman kaldı. Rakip
Helal.
Diğeri burada bir yerde, sesini duydum da.
öldürüldü.
Helal lan.
Helal lan sana. Oynuyor bu çocuk ya.
Cyber bu.
Aynen abi ya, adam göremedim, o yüzden şey yapamadım yani.
Şimdi sevdirin.
Bak ya sadece P U B G oynadım biraz o kadar.
Ne görecekler ki?
Adam biliyor bu sporu ya.
Görüş sağlıyorum.
Eski Valorantçılardan kim
Adam aldı lan.
Spike.
kaldı? <laughs>
Ne görecekler?
Adam oynuyor lan.
Oğlum bir göster.
B'de düşman görüldü.
Şurası.
Orada Reis var, tamam.
Şurası.
Ona Sage bakıyor.
Güldük eğlendik. Ölme vakti.
Olmadı bu.
Bir düşman kaldı.
Tamam, aldım seni. Doğu istiyorsan.
yüz otuz yedi, yüz otuz.
Tamam, doğdun, çok güzel.
Solunda, solunda,
Bir düşman kaldı.
Bu kadar.
solunda lan mitte, mitte. Ha orada.
Abi ora backside da. Ben kurayım Spike'ı, Sova baksın.
Backside işte.
Sova bak, koru beni.
O zaman dolan da arkadan geliyor.
İşaretinde.
Mid'deymiş lan adam.
Nerede?
Abi göstermeyin, eli gidecek ya.
Gitmez abi, gitmez.
Sova bas ultini boşa gitmez.
İleriyi tarıyorum.
Abim biraz sinirli, biraz yaşı yüksek olduğu için galiba.
Gösterme ses gösterme.
Çözerken çıkın, çözerken. Çözerken.
A mı gidiyor?
Tur turu yapıyorum ha.
Acele etme. Silah sevdi herhalde.
Helal olsun.
Helal lan size.
Nasıl mı abi Cyber?
Kaç.
Tamam oradan girme, oradan girme Reyna, oradan girme. Trap attım.
Abi üç kill'imiz var.
Şurası.
Kill sayımız zayıf.
İşaretlediğim yere dikkat.
Adam göremiyoruz.
Hay senin. Seç, kaldırsana beni. Ha, şey, şeyim yok.
Ultim yok ki abi.
Spike yerinde.
Mid'den geliyor.
Abi böyle bir
Sus artık.
La bu, bu reisleri dansöz gibi kıvırıyor lan.
vuruş yok. Harbiden kör oldum ben.
<laughs>
Shift shift silahını al. Hepsi mid lan. Sova ultini kullansana.
Ben şu an harbiden biraz kör oldum.
Nereye kullanayım ki abi?
Adama ok at. Ulti kullan.
Görüş sağlıyorum.
Bir düşman kaldı.
Bana avcı derler.
Hı.
Gitmez.
Patladı kaç kaç. Takım oynuyor.
Cypher abim, Cypher'dayım.
Hangi kanal?
Yazdım ismimi.
İleriyi tarıyorum.
Ya bu elemanlar göstermiyor da.
Gözlerini kapatalım.
Abone oluruz ya.
Ares almış.
B'de düşman görüldü.
Şurası. Etkisiz.
Helal. Takım beni oynatmıyor.
Koru beni.
Bir de bu ilk elim. Reis ne yapıyorsun Reis?
Yerinde.
Ya arkadan geldi ya.
Dikkat dikkat!
Ben de.
Hadi oğlum. Adamlar backside'da.
Abi aldım ya.
Sıra yok edildi.
Helal.
Yap.
Oğlum bu Clove ne yapıyor lan? Clove harbiden sıkıntılı adamların.
Zaman oyna, zaman oyna.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Ya kör atacağız zaten belliydi ya.
Abi zaman oyna.
Neyse. Abi çözer.
Helal.
Helal.
Helal olsun abi.
Eyvallah gençler.
Ne dersin Dro? Şu kanat.
Şöyle yapalım. Bu sefer e, A gidelim istiyorsanız.
A gelin dört kişi, dört kişi A gelin, ben midden alacağım. Mid girme yine.
Ben A gidiyorum.
Gel Sovacım gel.
A'da düşman var.
Cypher göster.
Can var mı ki?
İyileştiriyorum.
Var var var.
Eyvallah.
Spike'ı bana ver Sova, sen önden oyna.
Spike bende.
Sen önden oyna. Şöyle Sova'nın arkasından şuraya bir wall atayım.
Spike'ı yerleştir.
Şuraya Spike'ımızı kuralım. Hadi abi.
Spike yerinde.
Tamam. Spike is planted. <clears throat> Şuraya bir duvar kuralım.
Bariyer kuruldu.
Yani çok engellemese de en azından elemanların görüş açısını kapattı mı kapattı hocam. Şuraya bir tane daha yavaşlatma atalım. Belki oradan gelen olur.
Bir düşman kaldı.
Helal.
Helal lan.
Helal.
Önce hangisini?
Alayım abim. Spike harbiden. Alalım hocam, Spike önemli.
Ortada düşman görüldü.
Oy.
Orası mı var? Reyna'cım orası sende.
Beni koruyabilecek
Biri öldü.
Tamam, aldım onu.
Reis de orada. Beni öldü.
Arkanız var gençler.
Şurada bir reload yapalım.
Arka.
Gözlerini kapatalım.
Ee, bir girseniz de sayda ben de arkanızdan gelsem.
Bir düşman kaldı.
Yani hocam Clove bile Clove'dur yani. Bu arada bunların Clove harbiden bir sıkıntılı oynuyor.
Spike yerinde.
altıya sekiz gidiyor ama. Baksana adam A'da takılıyor.
Nereden geliyor?
bin yüz altmış abonem var değil mi?
Şurada beklesem acaba alabilir miyim?
Reyna nereden geliyor?
Deprem oluyor.
Hadi be alamadım. Ay puştay beni vurdu lan.
Deprem oluyor.
Le tutacağım.
Oy çok iyi vurdu ya.
Abi geldim, bir deprem oldu da.
Allah Allah. Nerede?
Vallahi ben şu an Kayseri'deyim.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir sallandık bir ortalama beş saniye falan.
kırk yedi.
Duvar.
Evet kırk yedi.
Görevin daha bitmedi.
Bu hiç hoş değildi.
Eyvallah seç sağ.
Önemli değil. Yani abi depremler vallahi Allah korusun.
Sağından gelecek. Midden. Midden dedim ya sana.
Spike yerinde.
Lan.
Şurası.
Hayır.
Sıkıntılı durum.
Abi zamanı oynayısana.
Allah sonumuzu hayretsin.
Zamanı oyna.
Gel gel gel.
Hiç gösterme. Çözerken bunu. Eli vermiyor.
Görüş sağlıyorum.
Çözerken çözerken.
Görüldüler.
seksen vurdum ben zaten Reis'e.
Güldük eğlendik.
Çıkma.
Bu arada bir e, nerede şey olmuş
Ölme vakti.
Çıkma hiç çıkma.
ona da bir bakayım.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ölürsen gider el ya.
Bir düşman kaldı.
İşi bitti. Ultim hazır.
Şuna bir bakayım.
Bas ultiyi al oyunu.
Nerede bir deprem olmuş?
Ölme lan. Ölme lan.
Hemen düşer mi acaba Kandilli'ye?
Patladı patladı.
Patladı patladı.
Ben bittiyim.
Dikkat dikkat.
Ee, şu anlık yakında bir şey gözükmüyor.
Spike saldıran
Deprem
Thunder
başlangıcında düştü.
konusunda.
altmış sekiz vurdum. Reyna alırsın. Helal.
Bunu aldık. Şunu ben bir değiştireyim.
Cypher sana geliyor. Sağında Cypher. Sağına baksana bir.
Görüyorum görüyorum.
Ee, Tokat üzerinde olmuş beş nokta yedi diyor şu an.
Tamam.
Spike bende.
Tokat bize yakın mı?
Lan mermim bitti Allah.
Enti enti.
Ayakta kalan son oyuncu.
kırk yedi omun.
Tokat pek yakın değil gibi ama yani
İkisinin canı yok.
Omun kırk yedi mitte.
çok ayrı, çok ayrıntılı bakamadım.
Mitten girme. Mit girme mit.
Ne görecekler ki?
Tokat'ta beş nokta yedi.
Görüş sağlıyorum.
Gözlerini kapatalım.
Şu an bir harbiden arkadaşlar şu an oyuna bir odaklanamıyorum.
Spike'ı yerleştir.
Spike'ı yerleştir.
Yani biraz sıkıntılandım yine eski günleri falan hatırlayınca biraz sıkıntı olmuştu.
Spike yerinde.
Hemen sağında sağında orada. Dikkat et.
Av başladı.
Abi zamanı oynayın ya. Sova ultim var.
Gel gel gel.
Bas ultini.
Duvar kuruldu.
Bana avcı derler.
Şuradan şöyle abicim hiç çaktırmadan.
Gösterme gösterme çözerken.
Reyna'nın canı yok.
Bir düşman kaldı.
Çözerken,
Helal.
Düşman yerde.
çözerken ha tamam acele etme, beraber oynayalım.
doksan vurdular.
İleriyi tarıyorum. Buldum.
Nerede? Bak benim diye.
Bak benim bu benim buna üye ol. Cyber.
Şuradan şöyle bir bakalım.
Ben de sana olur.
B temiz gibi.
A'da da ses.
Ne lan? Mit mi ola oyun?
İki kişi A- Bizde niye iki kişi A F K?
Chamber gelir şimdi ya.
Oyunu bırakmışlar.
Reyna nerede?
Mid'den A yapıyorlar.
Spike burada abi, gelin.
Spike ortada düştü.
Spike burada önümde.
seksen vurdum. A git, A git, A git.
Abi duvarım falan bir şeyler olsaydı yani bir şeyler yapmaya çalışırdım ama
Hepsi A. Spike buradayım sağ. Sage'in yanında Spike.
duvar falan olmayınca sıkıntı. Cypher abi şey burada, Spike burada ya, sen bilirsin. Yani olmadı ama
Biliyorum bekle.
Spike Sage'in yanında abi.
şimdi gelsinler bakalım Spike almaya.
Evet.
Ayakta kalan son oyuncu.
Canım yoktu artık, yapacak bir şey de yok
Spike B'de düştü.
Diyorlar abi.
yani.
Son otuz saniye. Bir düşman kaldı.
Oy.
Spike B'de düştü.
Bu arada Tokat'ta e, harbiden depremler falan olmaya başlamış. Tokat, Yozgat tarafında yani bir depremler anormal.
Spike yerleştirildi.
Yani bakıyorum bugün onun üzerinde deprem olmuş olarak gözüküyor.
Finish olabilir.
Ama Tokat burayı nasıl etkiledi?
Oy, helal sana abi ya.
Yani hafiften hissettik, tamam sallandı falan ama yani gene de insan bir hissedince.
Tek tabanca.
Demek beni öldürecektin ha.
Altı üstü birer kopya.
Yani.
Abi sen bana abone ol, ben de olurum sana. Buradalar. Şuradan ben şöyle bir kaçayım.
Bekle.
Değil mi?
Şuradan backside'a bir ineyim hocam. Tamam mı?
Yok edildi.
Şuradan bir kişi daha var.
Yüz yedi la reis.
yetmiş sekiz Claw.
Temizlendi.
Ayakta kalan son oyuncu.
Shift shift git shift git.
Bir düşman kaldı.
Abimin telefonu çalıyor.
Spike B'de düştü.
Niye oraya girdin ki?
Kim neyi çeviriyor ya?
Daha kötü oynuyor.
Mid var.
Mid'den ee, Chamber'cım gel. Chamber gel, can vereyim.
Tamam, A'ya gelin.
İyileştiriyorum.
E, tüp gelebilir.
Bu Reyna niye hep sonradan
Tüpe bak.
Kanka eyvallah.
geliyor ya?
Tuzağım yok.
Reyna'cım koş bakalım orada kim var?
Aa.
Tamam hocam.
Canım az.
Şuradan şöyle ben bir yavaştan gideyim.
Sağda.
Can yok Sova. Bak bak nereden tarıyor bak.
Acıdı mı?
Ben onu görmedim. Chat'e bakıyordum. Onu görseydim daha önce bir işlem yapardım o elemana.
Bakalım herkes neredeymiş?
Bakalım herkes neredeymiş. Bunların ikisi de aynı yerde ne yapıyor lan?
Bir düşman kaldı. Spike ortada düştü.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı.
Clove'cum gelseydim bana.
Tertemiz.
Aş.
Abi bir elde oynar mıyız?
Oynarız abi istiyorsanız.
Gösterme. Bir de baksın.
Bariyer kuruldu.
Abi dedim duvarın üstüne çıkarım.
Bela sal, bela sal.
Olmadı.
Sal sal sal.
Chamber ne yapıyor ya? Oğlum herkesi temizledi bu adam.
Chamber'dan bir bela gelir mi hocam? Chamber'dan bir bela gelebilir. Neden gelmesin ki?
Bir düşman kaldı.
Olmadı bu. Reyna'dan bela atsaydı lan, neyse de artık.
Oğlum adama bela attırın lan.
Senin için.
Oynayın.
Gitti abi, değil aldı.
Cypher abim sinirli. <laughs>
E, elinize sağlık.
Elinize sağlık hocam.
Savunucular kazandı.
Oynarım bu arada ben tekrar.
Görüşürüz. Kendinize iyi bakın.